İstanbul'un en güzel simgesi olan Kız Kulesi'ndeyiz. Delphi Tapınağı falcılarından birisinin şomağızlılığı yüzünden doğmuştu bu Kız Kulesi. Kristal küresine bakarak İmparatorum kızınızı bir kara yılanı zehirleyecek dediği için de imparator, Bizans imparatoru denizin iki yüz Salacak sahillerine iki yüz metre açıklıktaki kayalıklar üzerine bir kule yaptırdı ve kızını buraya kapattı. Yılandan korunmak isteyen kız kaderine teslim oldu ve kıza gelen yiyecek içeri, yiyecekler içerisinde bir üzüm sepeti içerisine giren yılan kızı zehirledi. O günden sonra Kız Kulesi'nin ismi bu isimle anılmaya devam etti. Sonraki yıllarda Fatih'in İstanbul'u fethi, fethi döneminde Kız Kulesi ile Sarayburnu arasındaki bir kuleye zincirler bağlanarak Boğaz kapatıldı, askeri amaçla kullanılmış oldu. Fatih'in İstanbul'u fethinden sonra yine çok amaçlarla kullanıldı. Ee, askeri silah deposu oldu, sonra deniz feneri oldu, üzerine fener yerleştirildi, gemilere yön gösterdi. Çok efsaneler de anlatıldı. Battal Gazi'nin buradaki imparatorun kızını kaçırması, Leandros'un boğulup ölmesi, bu yüzden de zaten Avrupalılar Leandros Kulesi de derler. Ve en başta anlattığım imparatorun kızını yılan zehirlemesi hikayesi çok e, efsanelere de mekan oldu. Tek bir kişi için idam mekanı oldu. Birinci Mahmut ve üçüncü Osman zamanında yaşamış olan Darüssaade Ağası Beşir Ağa burada idam edildi. Tek bir kişi için hapishane oldu. Hekimoğlu Ali Paşa burada hapsedildi. Buradan sürgüne gönderildi daha sonra. Sonra ikinci Mahmut zamanında toplar yerleştirildi tepesine. İftar topları buradan atıldı. Ee, camilerin minarelerinde ışıklar yanınca Kız Kulesi'nden de toplar atılıyor ve iftar açılıyordu bütün İstanbul'da. İkinci Mahmut zamanında deniz feneri olarak kullanıldığı dönemde yangın da geçirdi ve ikinci Mahmut bugünkü şekliyle yeniden yaptırdı. Yani şu anki hali Sultan ikinci Mahmut'un eseridir. Sonra karantina binası oldu. Bulaşıcı hastalıklar burada tedavi edildi. Ecza deposu oldu. Şimdilerde ise lokanta oldu. Ee, ve Boğaz'a nazır, hatta Marmara Denizi ve adaları da görebilecek bir şekilde burada yemek yiyebiliyorsunuz. Salacak sahillerine iki yüz metre açıklıktaki Kız Kulesi'nin en güzel göründüğü yerde yine Üsküdar'ın Salacak sahilleridir. Ee, yüzünü oraya doğru dönmüş olan Kız Kulesi'nin önündeki o küçük kulübecik, e, Üsküdar'a doğru bakar. Günümüzde lokanta olarak kullanılan Kız Kulesi ise hala İstanbul'un en güzel sembollerinden birisi olmaya devam ediyor.